Aa, burada bir tane oyuncakçı buldum. Çok güzel oyuncakları var. Almak istiyorum ben buradan oyuncak. Hangisini alsam acaba? Hangisini alsam? Aa, şu Süpermen'i alayım. Çok güzel bu Süpermen.
Bu ya.
Oyuncakçı amca, kaç para bu oyuncak?
Buna bak. Bak buna gel babaya.
Hangisini alsam örümcek oyuncakçı amca?
Buna bu satayım. Bunu satayım.
Onu satar mısın bana?
Al.
Aa, Noel Baba çok güzel. Bayıldım buna. Bunu alayım o zaman. Ne kadar bu? Parası ne kadar bunun?
Bir ya.
1 lira.
He, bu da bir ya.
Aa, çok güzel, çok ucuz. Tamam, bunu aldım o zaman. Başka tekrar almak istiyorum. Hangisini alsam acaba? Hangisini alayım oyuncakçı amca?
Buna bir işim bak.
Aa, neymiş bu?
Çizik çocuk ayabilirsin bunu.
Bakabilir miyim?
Ay ay. Elini duyama. Aa bak. Düştü kardeşim.
Aa, kedi çocuk mu bu?
Aa öyle kadar. Öyle kadar.
Örümcek adam düşüyor. Aa, tamam, kaldıralım örümcek adamı.
Öyle kadar düşüyor ya.
Bunu mu alayım oyuncakçı amca?
Bunu alsana bak çok güzel. Çizik çocuk.
Tamam o zaman bunu alayım. Başka neyi alayım?
Bir de şimdi bana. Bunu istemişti.
Tamam, bu ne kadar? Bana verir misin sen?
Bu da bir ya.
1 lira, çok ucuz bu oyuncaklar ya. Oyuncakçı amca, bunlar çok ucuz. Bunu da aldım. Başka ne alabilirim?
Hı?
Başka ne alabilirim? Hangisini alsam acaba? Hangisini alsam?
Bir tane daha mı istiyorsun?
Evet.
Tamam. Buna bir işi.
Neymiş o? Bakabilir miyim?
Bak.
Onu istemiyorum. Başka ver bana.
Tamam ya. O zaman istemiyorsan bu yeni de.
Koy onu yerine. Başka ver. Başka almak istiyorum. Aa, orada bir küçük adam var. Bakabilir miyim?
Ya ayamazsın bunu.
Oyuncakçım. Aa, neden?
Tuttu bu peş. Çok durur.
O zaman başka ver bana.
Çok pahalı bu, çok pahalı.
Çok mu pahalı?
Ehe, bunu ayamazsın.
Şunu alabilir miyim?
Hı?
Uğur böcekli kız alabilir miyim?
Bu da çok pahalı.
Aa, olmaz mı yani?
Basit basit.
Başka ne alalım? Şu örümcek adam var burada kocaman. Bunu alabilir miyim?
Bu da
Aa, bu da mı çok pahalı?
bu da çok pahalı. Bu istesin.
Neyi alsam acaba?
O çocuk da yersene, çocuklar odur.
Küçüklerden. Küçükler mi ucuz?
Çocuk da yedi sadece.
Küçükler ucuz. Aa, burada ne varmış? Bakalım. Bakalım bakalım burada ne var? Aa, burada bir tane tavşan var.
Bunlarla bak bak bu.
Alabilir miyim onu?
Ayamazsın.
Aa, neden?
Tuttum. Ay, okey. Ay tamam ay. Ay.
Tamam, ver bana.
Ay tamam.
Tamam o zaman bu tavşanı ben aldım. Kaç para bu?
Bir yere.
O da 1 lira. Çok güzel.
Bu çok pahalı.
Başka ne alsam acaba?
Bu çok pahalı anne. Bak bu çok pahalı.
Anladım. Çok pahalıymış.
Bu çok pahalı. Bu da çok pahalı.
Aa, burada bir tane ben kuş buldum.
Bu da çok pahalı.
Aa, çok mu pahalı? Aa, ne buldum? Bebek buldum burada.
Bu da çok pahalı.
Horoz alayım o zaman ya.
Bu çok pahalı.
Ya ne alacağım o zaman ben?
Bak bak daha da. Bunun aslına bak. Tataya.
Aa, kertenkele. Oley. Çok sevdim bunu ben. Kertenkeleye bayıldım. Tamam, bu kaç para?
Bu da bir ya. Bu da düz.
Tamam, başka ne alabilirim? Çok sevdim ben bu oyuncakları.
Şu bak.
Aa, burada motor var.
Bu çok pahalı.
Bakabilir miyim?
Ay ayağı şimdi götürsün.
Almayacağım. Bakacağım sadece.
Bu çok pahalı.
Tamam o zaman başka. Aa, bunu alabilir miyim? Bu çok güzel bir şeye benziyor oyuncak.
Ay ayamazsın bu çok pahalı demedim mi?
O zaman ben buradan başka bir şey alayım.
İstiyor.
<gasps> Ne buldum burada?
Aa. Bu diyor.
Korkunç bir kuş buldum. Ne kuşu acaba bu?
Bu da çok pahalı ayamazsın.
Aa, çok mu pahalı? Araba alabilir miyim?
Aa, bu yiyoruz.
Aa, bir saniye. Aa, burada ne var? Bu korkunç bir şey bu.
Bu da çok pahalı.
Ya hepsi pahalı mı? Ben ne alacağım o zaman?
Ha?
Ne alabileceğim ben o zaman?
Bak bak bak. Bunlar bak.
Ne alsam acaba?
Bak bak elimde var bak.
Neymiş bu ya? Tospik mi? Neymiş bu ya?
Kedi çöp atıcı.
Süper kedi mi? Aa, bunu alabilir miyim?
Bu da çok pahalı.
Aa, bu da mı çok pahalı? Bunu alsam çilek kızı alabilir miyim?
Aa, bunu sevmezsin ki.
O zaman şu telefonu alayım ya. Bakabilir miyim özelliğine? Aa, çok güzel.
Aa, bu da var. Bu da çok pahalı. Bu da çok pahalı.
Çok güzelmiş. Bayıldım buna.
Anne bunu alma, bu çok pahalı.
Çok mu pahalı? Aa, çok güzel şarkı söylüyor bu.
Hadi ya. Bu şey bu da var da. Bu da var, görmüyor musun?
Var mı? Aa, ne buldum?
Bak bu.
Helikopter. Bakabilir miyim helikoptere?
Ayağı seniyor.
Aa, burada ne var? <gasps> Dinozorlar var burada.
Ya bak bu çok pahalı, bunlar çok pahalı.
Ama burada da değişik bir dinozor var. Bu neymiş böyle?
Bu da çok pahalı, çok pahalı bunlar.
Hepsi pahalı ama.
Bak, bak elimde ya var bak.
O zaman bu kaplanı alabilir miyim?
Ay ayamazsın ya.
Ya hiçbir şey aldırmıyorsun ama.
Bak bu ne? Elimde var bak şurada.
Helikopter. Çok güzel bu helikopter.
Bu da var, bu da var.
O zaman ben bunu alabilir miyim? Bu dinozor alsam olur mu?
Bak bir tane daha var elimde.
Çok güzel bu dinozor.
Bak.
Aa, araba. Çok severim ben kırmızı araba.
Bak burada bunu alabilir miyim bu arabayı?
Bakayım.
Bu da çok güzel.
Bu da çok pahalı ya.
Ya sarı araba var. Bunu alsam olur mu?
Bunlar ucuz. Bak bunlar ucuz.
Hangisi ucuz? O zaman şu deveyi alayım ben.
Bunlar bozuluyor. Ay ayabilirsin.
Olur mu? Kaç para bu deve?
Bir ya. Ayabilirsin.
Tamam, bunu deveyi alayım.
Bir de bu, bir de bu da var.
Aa, şu keçiye bayıldım. Çok güzel bu keçi.
Tamam bunlar, bunlar, bunlar.
Tamam, bu kaç para?
Bu da bir ya.
Tamam, bunu da aldım o zaman.
Bak burada ya var.
Aa, bunlar ne böyle? Bunu alabilir miyim?
Ay ayamazsın, çok pahalı bu.
Ama çok güzel, bayıldım buna.
Ay çok pahalı.
Bunu alayım o zaman.
Hı?
Bunu alayım.
Ayamazsın.
Aa, bunu alabilir miyim?
Bak burada ya var. Ayamazsın. Burada ya var. Bak bak görmüyor musun? Bak burada ya var.
<gasps> Burada böcek varmış. Çok alabilir miyim onu?
Ayamazsın ya.
Aa, bir şey gördüm.
Nerede öldün ya?
Ay, burada civciv gördüm ben. Çok güzel. Vermiyor musun oyuncakçı amca? Satmıyor musun onu?
Bu da buna ayabilirsin.
Aa, burada bir tane daha motor buldum. Bunu alabilir miyim?
Ayabilirsin bak. Budur.
Alayım mı bunu? Yaşasın. Kaç para bu?
Ayabilirsin. Bir ya. Bu da bir ya.
Tamam, bunu da alayım o zaman.
Bak bunda. Bu da bir ya.
Aa, kuşu verdi bana.
Satarsın.
Sattı bana kuşu. Oley. Tamam o zaman. Başka ne alayım ben? Gösterir misin?
Hı?
Başka ne alabilirim mesela?
Buna ayabilirsin. Bu da bir ya.
Aa, bunları satıyor bana. Yaşasın ya. Çok sevindim.
Hadi bunu da bunu seversin.
Tamam, başka ne alabilirim?
Bir de buna. Bir de buna.
Tamam, yaşasın.
Bu da bir ya.
Çok güzelmiş bu. Aa, korkunç bir şey bu ya. Oo, korkunç bir şey. Değişik bir şey.
Bak.
Aa, şu kayakçıyı alayım mı? Kayak yapıyor.
Almasın sevmezsin bunu. Bak bak sana ne verdim.
Ne vereceğim bana? Onu görmüştüm.
Ay.
Bana şunu verir misin?
Satıyorum bak bunu sat.
Bunu almak istiyorum ben.
Ha? Ha.
Bunu almak istiyorum ya.
Bak bak bunu satıyorum.
Aa, bunu satıyor musun?
Satıyorum şimdi.
Ne kadar bu, çok güzelmiş.
Bu da bir ya.
Tamam, bunu da alıyorum, bunu da alıyorum. Çok beğendim.
Bu da bir ya.
Şu Uğur Böcekli kızı da almak istiyorum. Bunu verir misin bana? Bayıldım ben buna.
Ay bunu aslında bak bak.
Helikopteri mi satıyorsun? Bu da mı 1 lira?
Aha bak. Aha bu da bir ya.
Tamam, bunu da alalım o zaman.
Bak bu da bir ya. Gördüğün gibi bak.
Aa, tamam, bunu da alıyorum. Başka ne alabilirim acaba?
Bunu sever misin? Bak bayık.
Aa, balık. Çok severim ben balık.
Ay ay tamam.
Aa, ne kadar güzel bir balıkmış böyle.
Ay.
Başka neyi alabilirim?
Buna bir şimdi de.
Ay, bunu çok sevdim ben. Yaşasın, yaşasın.
Başka ne yazsam acaba?
Aa, düşürdü dedi ya. Dedi ya.
Telefonu da satar mısın bana? Ben çok beğenmiştim bunu.
Tamam satıyorum.
Bu ne kadar?
Tamam. Bu da bir ya.
Ay çok güzel. Aa, orada balonlar da var. Onlardan da verir misin bana? Bir tane balon verir misin bana?
Hı? Aa, dur, bunlar bir şey, bunları vereyim.
Tamam o zaman hangisini alayım? Şu köpeği alabilirim. Aa, at almak istiyorum ya. Burada at çok güzel.
Bunları bilirsin, bu da buraya.
Tamam bunu da alıyorum.
Hı.
Şu motoru verecek misin bana? Satıyor mu?
Ve de bu da bir vereceğim.
Aa, tamam o zaman. Başka ne alsam acaba?
Bunu vereyim size, bak bu da vereyim.
Bu da neymiş ya bu?
Minisi vereyim, minisi.
Aa, başka var mı bundan?
Yok.
Yok mu?
Evet.
Ben görmüştüm sanki değişik. Aa, burada. Şu Ozmu'yu da verir misin bana?
Vereyim. Bu da bir ya.
Aa, tamam tamam. Çok güzel. Bayıldım. Başka ne?
Bunu da yapabilirsin.
Aa, bunu da alayım o zaman. Bu da çok güzel.
Bak bakalım.